Tamam. Ha, şöyle iyi. Aa, şunu değiştirmem lazım yemek. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yusuf hoş geldin. Arkadaşlar maçta tahmin ettiğim gibi oldu. Ben iki farklı üstünlük düşünüyordum açıkçası. Şu an 2-0 oldu. Buna gerçekten de çok mutluyum. Çünkü maç öncesi söylediğim her şey neredeyse çıktı. Dolayısıyla şu an bayağı mutluyum. Birazdan zaten maç başlayacak. Devre arası yayındayım. Bakalım. Olur musun? Olurum ben Yusuf. Gönderimin altına yorum yapsana Yusuf. Arkadaşlar beklediğim gibi Gürcistan sert, gerçekten de sert bir şekilde başladı. Böyle olacağını bekliyordum. Kaleciye hiçbir şekilde baskı yapmadılar ve açıkçası bizim şansımız da ilk kornerden golü bulmamız çok çok iyi oldu. Onların o direncini kırmamız adına yani maç öncesi ben iki farklı falan alabiliriz diye düşünüyordum. Şu an 2-0 gerçekten de şu an Dünya Kupası'nın ilk maçını 2-0 devre arasını 2-0'la bitirmek şu an bence çok çok iyi. Katibe gireyim. Ya Katibe ne yazıyorsun kardeşim ya?
Ya yazma. Arkadaşlar söylediğim gibi ben bugün açıkçası şu şekilde düşünüyordum. Kerem'den kesinlikle gol bekliyordum. Kerem ve Arda Güler de maç öncesi yayınımdan bulursanız zaten söyledim zaten. Arda Güler'den asist, Kerem'den de gol. Nitekim o şekilde de gol oldu. Yani mutluyum. Gerçekten de çok çok mutluyum. Çünkü şu an 2-0 öndeyiz. Yusuf, bu ikisini engelleyebilir misin kanka? Şu an açıkçası çok çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar özellikle kornerlerden ya da yan toplardan, kafa vuruşlardan, oralardan gol yemesek bugün bir 3-0'lık ya da 4-0'lık bir galibiyet alabiliriz. 3-1 de olabilir. Anime izliyor musun? Arada bir izliyorum. Dostlar, yeni geldiyseniz sizden bir ricam, bir abone olup beğeni atarsanız güzel olur. Abi yeneriz, bir tane daha atarız. İnşallah kardeşim. Maç öncesi bana dediler İsmail Yüksek falan niye oynamıyor? Ben şey dedim. Pardon. Orkun Kökçü niye oynamıyor? Ben dedim muhtemelen hoca Orkun Kökçü daha 8 numara olduğu için İsmail Yüksek de 6 numara pozisyonunda defans bölümü çok çok iyi, çok iyi olduğu için o yüzden 6 numarayı tercih etmiş. Ki keza da öyle oldu. Yani bence tabii Orkun oynasa yine de iyi olur da 6 numarada İsmail Yüksek'in gösterdiği performans çok önemliydi. Keza Eren Elmalı'nın da özellikle bir top korner oldu. Yani öyle bir depar attı ki 60-70 metreden geldi, topu aldı, sonra hakem offside'ı verdi. Çünkü onun öncesinde zaten offside'ı çok açık bir şekilde vermedi hakem. Bu şekilde bunu da yorumlayabiliriz. Oyuncularımızdan Kerem bugün gayet iyiydi. Kenan Yıldız rakiplerine kart aldırdı. Bu da güzel bir detaydı. Defansta biraz Mert Müldür bir sallama oluyor şu anlık ama o da umarım ikinci yarıda kendini toplayacaktır. Ya oyun olarak şu an oyun olarak bence o ilerideki baskıda 3 tane iyi top kaptık. Birisini gole çevirdik açıkçası. Yani son golde. O yüzden 3 4 4 top kaptık ileride. İleride 4 top kaptık ve bunların üçünü de çok tehlikeli bir şekilde ataklara dönüştü. İlk yarının ilk 15. dakikasıydı sanırım. Arda topu kaptı. Sonra Kerem alacaktı. Arda ona da bir çalım attı sanki. Sonrasında da Arda'nın vuruşu oyuncudan döndü. Chris Kerem golü şansa attı, içeriye sokuyorsan kralsın ama gole kadar boş boş topuk pasları. Ya aynen, o boş o topuk pasları falan olmasa iyidir de. Yani güzel kanka, golü attıysan her zaman kralsındır. Ya Gürcistan güçlüydü. Ne oldu? Sanırım bizden korktu, kötü oynamaya başladılar. Yoksa Türkiye'nin iki tane gol atması mümkün değil. Eren iyi, Kerem ve Mert Müldür de iyi, defans ve kanatımız çok iyi. Ya arkadaşlar zaten biz de bunu bekliyorduk. Onlarda Kvaratskhelia ve Mikautadze dışında o kadar yetenekli oyuncu yok. Zaten kalecileri bildiğimiz kaleci Mamardashvili. O da Liverpool'a transfer oldu bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bence iyi bir skor. Çok çok güzel bir skor. Ama çok fazla fazla sert oynuyorlar. Hakem bunlara da müsaade ediyor. Birkaç defa oyuncularımızın net bir şekilde fauller vardı ya da çekmeler vardı ilk yarıda. Arda Güler'in çok net bir pozisyonu vardı. Hem çekme vardı hem de yerinde durup Arda oyuncuyla çarpışınca orada da net bir faul vardı, vermedi. Dolayısıyla her şeye rağmen 2-0 çok çok iyi. Zaten bizim böyle bir oyun oynamamız lazım. Kerem'in sürekli defans arkası koşular yapması lazım. Bu şekilde rakibin en azından orada savunmada kafasını karıştırıp gol bulabiliriz diye düşünüyorum. Dostlar hoş geldiniz. Sizden bir ricam abone olup beğeni atarsanız çok güzel olur. Birazdan da tekrar maçı izlemeye gideceğiz. Sonrasında da tekrar burada olacağız. Sormak istediğiniz var mı? Barış Alper Yılmaz olsa bir tane bile atamazdık. İlk yarı Ertan Cebeci demiş kardeşim. Ya maça göre değişiyor kardeşim. Bana şey diyorlardı maç öncesinde, Kerem atamaz falan. Bak ben Galatasaraylı taraftarıyım. Kerem atmaz falan diyorlardı. Yani ben atar dedim. Hatta özellikle Kerem'den gol ve Arda Güler'den de asist bekliyordum. Bir saat önce paylaştım yayını. Oradan görebilirsiniz zaten. Yunus Kerem arası nasıl? Mertcan 0 aldı. Kardeşim bunlar profesyonel adamlar. Bunlar çıkıp maçını oynayabilecek adamlar. Orada atıyorum Kerem boşa düştü. Yunus pas atabilecek adam. Yani bunları dert etmezler. Çünkü bu milli takım için oynuyorlar. Başka bir şey için oynamıyorlar. Kulüp için oynamıyorlar. O yüzden egolarını bir kenara bırakıp maça konsantre olmaları güzeldi. Yani açıkçası maç içinde de hiç kötü bir tavır görmedim ikisi açısından. Kerem olduğu sürece Türkiye'yi desteklemeyeceğim. Diyorum. Dostlar tek bir ricam var. Sizden bir abone bir de beğeni atarsanız çok güzel olur yayına.
Arkadaşlar sizden sorularınızı bekliyorum. Zaten bir pozisyon daha vardı şeyin neydi? Gürcistan'ın bir pozisyonu vardı. Yunus Akgün'ün faulünde Kvaratskhelia daha doğrusu kendini düşürmeye çalıştı. Düştü. Sonrasında içeri kavisli bir şekilde top kaleye gidiyordu. Şans eseri Gürcü topçulara değdi ki sonrasında gol olmadı. Bence o da çok iyi bir pozisyondu bizim açımızdan. Şans bizden yanaydı. Ertan Cebeci. Abi Yunus Kerem maçta vücudunu %100 kullanıyorlar. Premier Lig'den futbolcu dersem direkt havalandırma ya da iki daha fazlası dersin bu ama Bundesliga 2. Yani enteresan. Umarım Türkiye Kerem gidene kadar ya kanka bırak bu işleri ya. Ünal Temur ne diyorsun? Ya bugün kazanmamız lazım arkadaşlar. Artık 2026'da o turnuvaya gitmek istiyoruz. Huriza selam verdi. Aleyküm selam kardeşim. Yanlış yazmışım. Ertan Cebeci. Tekrar yazsana. Abi şöyle sen olsan ne yapardın? Yunus haklı değil mi? Ya onların arkadaşlığı hep başka bir seviyede görüyordum açıkçası. Ya haklı olabilir kanka. Bak Yunus haklı olabilir. Ama milli takıma yansıtmayacaklar ki keza da yansıtmadılar. İnsanlar kafalarına göre bir şeyleri çıkartıp milli takıma yansıttıklarını düşünüyorlar da ikisi de yansıtmadı bence. Zaten görüyorsunuz ikisi de son ana kadar savaşıyor milli takımla. Arda biraz kötüydü. Arda son paslar konusunda biraz kötüydü. Ama onun dışında 3 tane net hücumda top kaptı arkadaşlar. Özellikle hücumda 3 tane net top kaptı. Bir tanesi hem çekme vardı hem de bilerek adamın önüne geldi ve çocuk neredeyse nefes alamıyordu. Zaten bir dakika falan yerde durdu da Kvaratskhelia topu bıraktı. Çocuk yani nefes alamıyordu. Bence Arda da iyiydi ya, kötü değildi. Son tercihlerinde bir sıkıntı vardı bugün ama onun dışında iyiydi. Zaten kornerde asistini de yaptı. Bence Arda şu an görevini yerine getirmiştir. Dostlar, sizden tek bir ricam var. Bir beğeni, abonelik atarsanız çok çok güzel olur. Sorularınızı bekliyorum dostlar. Bu arada Türkiye'yi nasıl buldunuz? Anket de açmıştım. Berkay, selam aleyküm ve rahmetullah ve rahmetullah berekatü. Aleyküm selam kardeşim. Suşay Güzelov. Abi nasılsın? İlkay'a benziyordun. Neden kestin sakalını ve bıyığını? Ya ben ayda bir böyle yapıyorum. Ondan dolayı çok sakal sevmiyorum. Teşekkür ederim. Abi şimdi <laughs> teşekkür ederim. Sağ ol. Arkadaşlar birazdan yayını kapatacağız. Maça gideceğiz. Bir 50 dakika sonra tekrar burada olacağız. Olur mu?
Kerem'in yaptığı ayıpları bir de söylüyor. En şerefli kulübe geldim. Affedersin, Galatasaray şerefsiz mi oldu yani demek istiyor. Öyle demek istiyor zaten. Başka ne diyecek? İnşallah Berkay kardeşim. Arkadaşlar, sizden tek bir ricam, abone olup beğeni atarsanız çok güzel olur. Gidip ikinci yarı da izleyelim. Sonrasında da tekrar buradayız. Orospu çocuğuna bak.